Üstad Necip Fazıl derdi, o yüz her hattı tevhid kaleminden bir satır, o yüz ki göz deyince Allah'ı hatırlatır. Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanı Yahudilerden bir alim zat, Abdullah bin Selam olacak. Baya bir Yahudi alimi, insaflı bir zat. Peygamber Efendimizin geldiğini duyunca bir nübüvvet iddiasıyla diyor ki ben bir gidip onu göreceğim. Çünkü o Tevrat okumamış. Ben Tevrat'ı bilirim. Ona Tevrat'tan birkaç bir şey soracağım. Okumamasına rağmen cevap verebilirse o gerçekten Allah'ın peygamberidir. Ha veremiyorsa değildir. Yani imtihan edecek. Niyet bu. Gelmiş yaklaşmış. Efendimiz nerede? İşte şurada. Bakıyor böyle kala kalmış yüzünü görünce. Kalmış pırıl pırıl bir nur, bir güzellik. İçeri giriyor. Niyet aynı. Oturuyor Allah Resulü'nün yanına. Seni Allah mı gönderdi? Efendimiz diyor ki beni Allah gönderdi. Sana nasıl iman edilir? De ki eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. İman ediyor. Şimdi oraya geliş sebebini bilenler diyorlar ki hani Tevrat'tan bir bir şeyler soracaktın filan. Hiçbir şey sormadın. Diyor ki o yüzün sahibi yalan söylemez.
Ya.
Yüzü görmüş, bitmiş. O yüzün sahibi yalan söylemez.